İran'da para biriminin tarihi değer kaybı %40'ı aşan enflasyonun tetiklediği protestolar Tahran'daki esnaf kepenk kapatmalarıyla başladı. Gelişmeler reform vaadiyle iktidara gelen Cumhurbaşkanı Mesud Pezeşkiyan için kritik bir sınav niteliğinde. Tahran'ın ticaret merkezlerinden birinde cep telefonu ve elektronik ürünler satan esnafın ülkenin para birimindeki sert değer kaybını protesto etmek amacıyla pazar günü dükkanlarını kapatması beklenmedik biçimde son yılların en geniş çaplı ülke genelindeki protestolarını tetikledi. Aradan geçen günlerde iş bırakma eylemleri ve gösteriler başkentin tarihi Büyük Çarşısı'na, üniversitelere ve İran'ın farklı kentlerine yayıldı. İslam Cumhuriyeti'nde hızla artan enflasyon ve çöken yaşam standartlarına karşı toplumsal öfke giderek büyüyor. Mevcut protestolar 2022'de Kadın, Yaşam, Özgürlük hareketi kapsamında bir kadının başörtüsünü uygunsuz taktığı gerekçesiyle gözaltına alındıktan sonra hayatını kaybetmesiyle patlak veren kitlesel eylemler kadar geniş çaplı olmasa da ülke yönetimi açısından önemli bir kırılma noktası oluşturuyor. Yaklaşık 18 ay önce iktidara gelen ve ekonomik reform yaptırımların hafifletilmesi ve Batı ile ilişkilerin iyileştirilmesi vaatlerinde bulunan ılımlı Cumhurbaşkanı Mesud Pezeşkiyan için bu gösteriler ciddi bir sınav niteliği taşıyor. Öte yandan İsrail'in Haziran ayında İran'a karşı başlattığı ve 12 gün süren savaşın ardından ekonomik tablo daha da ağırlaştı. Riyal rekor seviyelerde değer kaybederken yaptırımlar petrol gelirlerini düşürdü ve yıllık enflasyon Aralık ayında %40'ın üzerine çıktı. Financial Times'ın haberine göre Cumhurbaşkanı Mesud Pezeşkiyan protestoları yatıştırmak için uzlaşmacı bir söylem benimseyerek esnaf ve meslek birlikleriyle sorunların çözümü amacıyla bir görev gücü oluşturacağı güvencesini verdi. Ancak geçmişte protestolara sert müdahaleleriyle bilinen ülkede tansiyon yüksek. Uluslararası Af Örgütü 2022'deki gösteriler sırasında güvenlik güçlerinin müdahalesi sonucu 300'den fazla kişinin hayatını kaybettiğini hatırlatıyor. Bu hafta Hamedan, Arak ve İsfahan başta olmak üzere birçok kent ve küçük yerleşime yayılan protestolarda çevik kuvvetin yoğun varlığı dikkat çekerken tazyikli su ve göz yaşartıcı gaz kullanıldığı, kalabalıklara ateş açıldığı bildirildi. İran medyası Lorestan eyaletindeki Lordegan'da 21 ve 28 yaşlarında iki protestocu dahil olmak üzere birkaç kişinin yaşamını yitirdiğini, onlarca kişinin gözaltına alındığını aktardı. Devrim muhafızlarına bağlı Besici gücünden bir üyenin isyan çıkaranlar tarafından öldürüldüğünü açıkladı.